Korku yaratıklarına karşı hayatta kaldığımız birçok video var. Bu videoda ise tek bir bloğun üzerinde korku yaratıkları ile birlikte hayatta kalmaya çalışacağız. Ve bu macerada iki kişiyiz. Kırdığımız bloğun sürekli farklı olmasından tutun, hiç beklenmedik zamanda ortaya çıkan yaratıklarla birlikte çok zor bir video olacağına eminim. Eğer sizler de bu heyecanlı içeriğimi beğenirseniz yüz bin abone olabilmem için abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Hazırsanız iyi seyirler.
Yeah. Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners.
Evet, bugün tek bir bloğun üzerinde korku yaratıklarına karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Gyubi, hoş geldin.
Hoş buldum Marimo. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Umarım sen de iyisindir.
Ben de iyiyim.
Bugün tek bir bloğun üzerindeyiz ve korku <laughs> yaratıklarına karşı hayatta kalacağız. Şöyle kırmaya başlayalım bakalım. Her geçen saniye ya da her dakika farklı farklı bloklar gelecek. İlk olarak zaten çimenle başlıyoruz. Bakalım bu videoda hangi korku yaratıkları var? Aa, şu andan ses geldi, duydun mu?
Duydum duydum. Sesler gelmeye şimdiden başladı. Bir de blokların hepsi aşağı düşüyor. Umarım sana geliyordur.
Evet evet, çığlıklar başladı. Bende beş kütük var. Ben bir çalışma masası yapacağım hemen. Gerekli malzemeleri şimdiden yapmaya başlayalım bence.
Tamam sen yap, ben de bunları kazmaya devam edeyim.
Ben kazma yaptım ilk olarak, ya da bir kürek de yapalım da toprağı kırmak sıkıntı olabiliyor. Balta da yapalım bari. Bu arada videomuzun başındayken sizler de lütfen yorumlara tek blokta korku yazmayı unutmayın. Videomuzun şifresi bu olsun. Kanka bugün dediğim gibi farklı yaratıklar olacağı için gerçekten burada sağlam bir şekilde hayatta kalabilmemiz lazım. Ama adayı büyüttüğümüzde hemen canavarlar doluşmaya başlayacak. İlk gece kaos çıkabilir. En azından ben öyle düşünüyorum. Ya da ikinci, üçüncü gün artık ne zaman gelecekler belli değil ama sesler gelmeye devam ettiği sürece yaratıklar ensemizde olacak.
Yani şimdi böyle konuşuyorsun. Bana hafif bir korku geldi ama yanımda sen olduğun için kolayca halledebileceğimizi umut ediyorum. Sana güvenim tam. Hazır mısın?
Teşekkür ederim. Aha, yağmur başladı. <laughs> Bunun üzerine yağmurun başlaması da biraz gerici oldu ya.
Ne yapacağız?
Vallahi yapacak bir şey yok. Allah lan, düşüyordun. Bir anlık, bir anlık sıkıntı oldu.
Kanka aman dikkat et.
Bak ben şu temelleri atayım, sen kırmaya devam et. Ondan sonra çok güzel bir şekilde burayı dizayn edeceğiz. Hiç merak etme.
Aa kanka köylü geldi.
Aa, One Block Trader ne veriyor? dört ham demir.
Oduna ağaç satıyor.
Mantıklı bu arada. Bu fidanı almak zorundayız. Buna dikkat edelim. Buna bak çok dikkat et. Düşürmeyelim sakın.
Bunu kapatalım şuraya.
Kapatırız, orası önemli değil. Umarım şimşek falan çarpmaz buna.
Al kanka, kapattım bunu.
Artık o da bizimle birlikte kalabilecek. Ben de dur kenarlara adayı büyütüyorum.
Gerçekten.
Oğlum o ses ne?
Oğlum bu ses ne harbiden? Ben böyle yedişer blok etrafa gidiyorum. Bir yere tarım yapacağız. Bir yere de evimizi yaparız. Ondan sonrasına da bakarız ya. Artık neler yapacağımızı çok bilmiyorum ama <laughs> bir şekilde ayarlamamız lazım. Ben böyle böyle bir genişleteyim. Aslında böyle gitsem de olur gibi.
Ya şimdi bu fidanı almamız lazım ama taş namına hiçbir şey çıkmıyor. Sadece çamur, toprak falan çıkıyor. Yani nasıl alacağız?
Mutlaka çıkar ya.
Aa, direkt fidan çıkardım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Oo var ya. Onunla birlikte ağaçlarımızı yapalım. Her şey yoluna girecek gibi geliyor bana.
O zaman bu fidanı sana veriyorum. Bununla ilgilenmek senin görevin. Al.
Tamam, ver bakalım.
Al bir tane de toprak.
Oo, teşekkür ederim. Şöyle devam edelim bakalım. Umarım bu korku modunun içerisinde böyle jump scare çıkartan yaratıklar yoktur. Hani varsa gerçekten üzüleceğim. Bu arada kanka tahtan var mı kendine ait? Bir yolla bakalım.
Al bakalım, bu kadar var.
Tamam, bunlarla ben bir hemen bir basamak yapayım. Adayı çünkü çok güzel bir şekilde büyüteceğim. E biraz daha dekorasyona önem vererek ilerleteceğim ki korku yaratıkları var diye böyle kötü bir adada yapmayalım. Sonuçta bizim burada hayatta kalabildiğimizi kanıtlayabilmemiz gerekiyor. Bakalım acaba korku yaratıklarından en azından böyle birkaç tanesini öldürebilirsek bizim için iyi olur. Böyle farklı farklı tuzaklar da yapmayı düşünüyorum. Şimşekler de çarpıyor ya. Gece oluyor bu arada. Gece olmasına çok az kaldı.
Her an gelebilirler. Adayı da büyüttük. Bak dikkat et.
Hadi bakalım ya.
Aha.
Ne oldu?
Bir, köy, bir köylü daha geldi.
Güzel güzel, onları düşürme sakın.
Bir şeyler satıyor. Buna bir bakmak isteyebilirsin aslında. Patates falan satıyor.
Yemeğimiz yok biliyor musun? İhtiyacımız var ona. Dur geliyorum bakalım yanına.
Bu bayağı sakat bir yerde ama.
Ne diyor bu? Oo.
Arkanda, arkanda Goatman var.
Lan oğlum! Lan Goatman mi? Goatman'i uzun zamandır görmüyordum. Allah Allah, dur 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 dur. Dikkat et kanka. Aha gitti o. İçeriye yürüdü.
Beni görmüyor mu acaba?
Allah! Lan oğlum sese bak.
Kanka.
Aha gitti.
Aa gitti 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 gitti.
O neydi lan öyle?
Kanka daha dakika bir gol bir geldiler hemen.
Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bana biraz daha tahta lazım bu arada.
Al. Çok fazla yok ama bunlar kaldı sadece. Bir tane sandık yaptım. Ölürsek diye eşyaları bunun içine koyacağım.
Tam tam kırmaya devam et, kırmaya devam et.
Şöyle bunun içine koydum üzerimdekileri. Sadece bir baltam bir tane de küreğim var.
Tam sana güveniyorum ama sen kırmaya devam et. Çünkü taşa ihtiyacımız var ve gelecek diğer demirlerle de demir malzeme yapalım. Önemli bence.
Tamam tamam halledeceğiz. Halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Aa, kanka yeni köylü çıkınca kapattığımız köylü yok oldu.
Nasıl yani?
Bayağı bak buradaki köylü yok oldu.
E biz ondan faydalanamadık.
Ondan fidan alacaktık. Fidanı çıkardık gerçi.
Demir alamadık.
Demir alamadık. Güzel noktaya değindin.
Hmm, biraz daha zorlanacağız o zaman ya. Neyse sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Biraz daha zorluk katılmış oldu. Hani bu korku yaratıkları... Aha!
Kanka, kanka.
Karton ket. Lan!
Şu, şu da var. Bunun adını bilmiyorum.
Tortur et, tortur et, tortur et.
Kim bu?
Kanka Tibet de geldi.
Aha The Bat. The Bat de geldi oğlum. Oğlum.
Ne oluyor?
Ne yapacağız biz bunlara?
Gel gel yapıyor.
Nasıl yani?
Tipe bak.
Oğlum sen o kafan çevirdiğinde gel.
Aa, kanka kanka.
Lan oğlum kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç.
<laughs> Oğlum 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 oğlum.
Bana mı geliyorlar? Lan bana geliyorlar.
Yaklaşma bana. Bana yaklaşma. Oğlum.
Araya aldılar.
Oğlum bana yaklaşma. Aha ne oldu? Sandık yap.
Sandık var var sandık burada var da baltam yok oldu.
Gittiler. Ya kanka. Sandığımız var mıymış? Tamam. Ama bizim bir tuzak bölgesi ayarlamamız lazım. Kovalıyorlar, hiç durmuyorlar. Öldürene kadar kovaladılar seni.
Evet evet. Aa taş çıktı. Taş çıktı bu arada.
Tamam taşları kullan, taşları kullan.
Kanka keçi var.
Hani? Keçi adam. Keçi adam geldi. Aha düştü.
Kanka. Aa düştü lan.
Lan bir an geliyor sandım ya.
Vay enayi.
Harbiden düşmesi çok iyi oldu.
Tahta var.
Tahta var mı? Güzel soru. Bir tane var kanka. <laughs>
Kanka kazma yapamıyorum. Kazma yapacak odun yok.
Sağlık olsun.
E nasıl kazacağız bunu?
Bende var kazma.
Ha iyi o zaman kazmayı ver direkt.
Tamam. Biraz kırayım ben de. Oo fidan da çıktı. Sen bunu al o zaman. Balta da vereyim sana. Sen takıl.
Eyvallah.
Ben de burayı büyütüyorum zaten. Bu arada yeni yeni başarımlar da alıyoruz. Böyle böyle gelişeceğiz, geliştireceğiz burayı. Bu arada ben şu meşe fidanını hemen buraya ekiyorum.
Al al. Ladin fidanı da çıktı şimdi.
Oo güzel. Onu da buraya ekelim. Başka bizim yemeğe ihtiyacımız var. Bu ne veriyordu?
Taşla yemek alabiliyoruz.
Aa dört taş. Sen baltaya, kazmayı al, ben baltayla kırıyorum.
Tamam.
Bir yaratık gelmeden hızlı hızlı kasılalım da. Biraz gelişmemiz şart. Tam bir yemek alacağım. Ee, yemek diğerindeydi. Güzel. Al biri senin olsun kanka, gel.
Kanka çok teşekkür ederim. Bu yemeği asla unutmayacağım.
Eyvallah eyvallah. Bir de bana taş at da kazma yapayım bir de. Ya da sen kendine yap.
Şeye koydum. E, sandığa koydum. Lazımsa oradan al.
Tamam sana bir tane kazma yapıyorum. Al bakalım.
Ya sen var ya çok kral bir adamsın. Haberin olsun.
Sen baltayı tut, ben kazmayı tutuyorum.
Tam tersi. Ben kazmayı tutayım, sen baltayı tut.
Tamam <laughs> bir an kafam karıştı. Tamamdır. Biraz malzeme kastık. Şöyle biraz bir yemek alalım. bir, iki, tamam. altı tane yeter. üç tanesini sandığa koydum. Hatta beş tanesini. Ben bir, bir tane yiyeceğim. Açtım çünkü gelmişti. Ayrıca başka neler alabiliyormuşuz onlara bakalım. Yumurta alınabiliyormuş. Alsam mı? Aa, kemik tozu var. Aldım. Ne geldi? Bir şey mi geldi?
Yok yok bir şey gelmedi. Konuşuyor sadece.
Oğlum bir anlık çok korktum ya.
Bu kemik tozlarını ağaçlara bassak.
Kömür de satılıyor.
Kömürü kendimiz yapabiliriz aslında. Kömüre boş para verme.
Aa, kemik tozunu daha az mı veriyordu? Anlamadım. Şeker kamışı veriyormuş. Onu da alabiliriz. Ama bizim bir yumurta almamız lazım. Ben üç tane yumurta aldım kanka. Koydum. Kullanırız bunu. Lan yine ses geldi.
Kim gülüyor? Kim gülüyor?
Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bu köylülere bir isim verin istiyorsanız. Biri tarımcı galiba. Birisi de böyle. Onlara yorumlarda en uygun ismi verin. Bu birinci köylü olsun. Bu da ikinci köylü olsun.
Oğlum bak ses gelmesi de bir tedirgin ediyor adamı yalnız.
O ses... O deminkini duydun mu? Siren sesi gibi olanı.
Duydum duydum, böyle bir şey geldi gitti gibi. The Bat'in sesi galiba o ya. Of of. Bu arada eklememizi istediğiniz korku modlarında yorumlarda belirsin. Burada ne var? Aa, shulker kutusu vesaire veriyor.
Deminki köylünün biri gitti.
Toprak, okey, kum. Nasıl ya?
Yeni köylü geldikçe eskisi gidiyor.
Tamam, anladım. Sandığa kanka elindeki toprakları koysana.
Al kanka, elimdeki her şeyi koydum. Aslında bolca yosunumuz var. Yosundan da yapabiliriz zemini.
Şurası olsun. Bir kısmını da yosundan yaparız. Bir toprağı halledelim de. Yeni bir alan yaparız. Orası da sadece yosundan olur. Böyle farklı farklı gözükür yani.
Şöyle bir şey yapsam ne olur? Buna kemik tozu bassam.
Buna bir şey oluyor mu ki bundan?
Oluyor. Deneyelim mi?
Dene. Aa, oha oğlum sen. Aa, ağaç çıktı. Buna da kemik tozu bas.
Al.
E niye böyle çıktı? Ha tamam. Bug'a girmiş.
Açeli ağacı.
Helal lan sana.
Makarası oldu.
Sen var ya az değilsin ha.
Ya bir şeyler biliyoruz ama yani şimdi.
O zaman şöyle bir şey oluştu. Ha, bunlar yosun değil mi?
Aynen.
Tamam. Okey, bir an çimen sandım da. Tamam tamam.
Keşke.
Çimen olsaydı ayrı güzel olurdu. Buraya da bir bırakalım bundan. Maksat biraz daha elimizde buğday olsun. Bir tane çıktı bu arada buğday tohumu. Ben şimdi buraya ev yapıyorum. Aha, duydun mu?
Arkanda lan arka...
Ne vardı?
Arkanda kanka siyah bir şey vardı. Gitti sonra.
Yemin et.
Vallahi yemin ederim arkanda siyah bir şey vardı.
Acaba izleyiciler de gördü mü? Oğlum. Ba- ne dedi biliyor musun? I am behind you dedi.
Gerçekten arkandaydı bu arada.
Oha.
Son anda gördüm ben de.
Oğlum çok korktum lan.
Galiba ben görünce kaçtı kanka, yok oldu. Öyle bir şeyler oldu.
Ne ki o acaba? Şu an var ya bir gerildim, fark ettin mi?
Ne oluyor lan? Evet evet, sesler de iyice değişik olmaya başladı.
<laughs> Hadi bakalım. Acaba bizi neler bekliyor? Tamam, bir evimizin çatısını da halledelim. Sonra içerisinde dizayn etmeye başlayacağım. İlk öncelikle şuralara da bir kat çıkalım da evi gerçekten iyi yapmak istiyorum. Ondan sonra da bir tarım muhabbetine geçmemiz lazım. Sonuçta açlığımız artıyor. Bir yere kadar hani tavukla idare edilir. Onun dışında sıkıntı yaşamaya başlarız. O yüzden dikkatli olmakta fayda var ya. Bir merdiven falan mı yapsam?
Bir de sanırım bu köylüler hani geldikçe siliniyor ya yenisi. Bir köylü daha gelirse bu tavuk satan köylü yok olacak köylü sanırım sıradaki. Aha vallahi o gitti.
Ne verdi onun yerine? Bir bırak.
Şunu verdi.
Aa, demir kazma, çürükete falan. Kötü oldu bu.
Aa bak demir buldum.
Aa, demir. Oh lan, demire geçtik. Tamam, bu süper oldu bu arada.
Hop.
Sen artık evin çatısını yapmaya geçsen. Ben zemine attım ama çatı bende yok ya.
Evin çatısını mı yapayım?
Evet, çatı bende yok.
Buna nasıl bir çatı yaparız?
İçeriye doğru yap, ne bileyim. Çok da böyle abartı bir şey yapmana gerek yok yani.
Dur dur. Çok iyi bir fikir geldi aklıma. Şimdi halledeceğim ben burayı. Bendesin, rahatta kal.
Tamam. Ben de burayı kazmaya başlayacağım. Şöyle şunları bir bırakalım. Kırık taşlarımız var. Bu kırık taşlarla ne yapılabilir bilmiyorum. O yüzden bırakalım. Yemek var mıymış? Varmış. Bir karnımı doyurayım da ben. Güzel. Hadi bakalım. Aha oğlum o ses ne?
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Oğlum o ses neydi?
Oğlum o ne? O ne?
Yerimden zıpladım biliyor musun?
Allah çarpsın çok korktum.
Yerimden zıpladım. Harbiden yerimden zıpladım. Of ya. Bir çekilin ya siz de.
O neydi?
Kanka o tortür ya bildiğim kadarıyla.
Bir daha onunla görüşmek istemiyorum. Harbi korktum.
Aman diyeyim, onunla kim görüşmek ister zaten. Aha. Bu seviye atladı. Oo, ne veriyor? Orman ağacı, koyu meşe, kömür veriyor. İp veriyor bu arada. Artık yatak yapabiliriz.
Yaşasın.
Tamam, güzel. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane fırın yaptım ben. Evin içine şöyle bir güzelce koyalım bunları. bir, iki, üç, dört. Yanlış oldu. Şunu kıracağım. dört oldu artık. Demirlerimizi burada pişirebiliriz. İyi iyi. Böyle böyle geliştireceğiz kendimizi. Aha! Lan Goatman gelmiş.
Kanka korkma. Ulan bana da geliyor.
Ya oğlum, oğlum az önce ne oldu? Aha!
Ha bilmiyorum ama arkada bir tane daha var.
Gitti gitti gitti. Yemin ederim çok korktum. Bir anlık bilgisayarda bir şeye bakmak için alt taba atmıştım. Goatman gelmiş oğlum dibime.
Kanka bunlar senin en savunmasız anını yakalayıp seni öldürüyorlar. Var ya, tedbiri elden bırakmamak lazım. Bunlar çok kötü ya. Çok cani yaratıklar.
Çok köşelerde durmaya gerek yok çünkü eşyalarımız yere düşüyor. Eşyaların düşmesini hiç istemeyiz.
Evet ya, bak mesela şu an bütün eşyalarım gitti. Yeniden yapıyorum. Kazma mıdır, balta mıdır? Boşa malzeme harcadık şu an.
Kanka çabuk ayarla, çabuk ayarla. Bizim demir sete vesaire geçmemiz lazım. Bunlara özel tuzak da hazırlayalım. Tuzaklarla birlikte öldürebiliriz. O yüzden dikkatli olalım da. Sen evin içerisini hazırla diyeceğim ama şey de yapamıyoruz ki, kum vesaire.
Çit veya tuzak kapısıyla cam işini çözebiliriz bence.
Tamam, ayarla sen onu. O iş sende, ben sana verdim o işi.
Tamam, o iş bende, rahatta kal, halledeceğim.
Bakalım dört tane de burada sekiz tane demir oldu. Ben bir kazma baltı yapacağım demirden. Şunu alayım. Yarısını buraya koyalım. Yarısını da buraya. O ne lan?
Kanka geliyor.
Kapat kapat kapat.
Lan alttan geçti. Alttan geçiyor.
Kapat. Lan lan. Tek bloktan mı geçti?
Alttan geçti. Vallahi alttan geçti.
Yemin ederim tek bloktan geçti. Kapı yapsana buraya bir. Ya da ben yapıyorum.
Odunun gitti yok ki, kalmadı.
Tamam ben yapıyorum.
Düştü hepsi.
Kır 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 kır. Oğlum o neydi?
Acil evin bitmesi lazım. Çok acil.
Bekle, ben o tuzak kapısı olayını yapıyorum. Şöyle şuradan yapsak. Biraz daha şunu da çevirelim de. Kanka o harbiden neydi öyle? Tek bloktan nasıl geçebiliyor lan o?
Kanka ya. Ben de anlamadım ki. Yüzüyor gibi bir şeyler yapıyor. Geçiyor gidiyor kanka ya. Haksızlık.
Gerçekten büyük haksızlık. Aha Goatman var. Aha geliyor.
Aha odun da bitti. Odun da bitti.
Allah lan vurdu. Düştü.
Aşağı düştü, aşağı düştü.
Oğlum pislik lan bu.
Kanka odun bitti, ne yapacağız?
Nasıl bitti?
Bayağı.
Bu köylüler ne veriyor? Bir saniye. Birisi demire ip veriyordu. üç demire. Tamam. Alacağım.
Kanka karşıda kocaman bir ağacımız var da bayağı da bir yaratık var.
Bir saniye dur. Yatak kanka. Yapamıyorum.
Şu an tıkandık.
Tıkanmadık tamam. Gel burada örümcekler var. Bunları al.
Patlatma patlatma.
Patlatmayacağım. Aşağı düşürme, dikkat et. Onu atabilirsin aşağı.
Tamam onu da öldürdüm.
Helal lan sana. Bende balta yok.
Of.
Ağacı kır, ağacı kır, ağacı kır.
Of. Al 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 al.
O da olur.
Balta attım sana. Hızlıdan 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 kırmamız lazım. Oğlum birden geliyorlar ya, adamı var ya. Gerçekten çok fena korkutuyorlar. Yani bu korku yaratıkları bir acayip. Gerçekten bir acayip.
Sorma. Hele o yerin altına giren var ya.
O yerin altına girmiyor normalde ama bazı yaratıklar tek bloktan geçebiliyor. Mesela Goatman geçebiliyor ama ben diğerinin geçebildiğini bilmiyordum ya. Vallahi bir enteresan oldu o.
Bayağı korkunçtu bu arada. Harbi korktum demin. Yerimden bir zıpladım. Biri de fısıldıyor bak şimdi. Aha balta da kırıldı.
Kanka. Allah Allah.
Dur.
Al al balta.
Al o zaman sen de bunları.
Tamam ben içeri gideceğim şimdi. Odun geldi. Bir evin içine gideyim. Ay köylüden korkuyordum az kalsın.
Onlar da hiçbir işe yaramıyor kanka yani. Adaya geldiler. Bizim alanımızı kısıtlıyorlar. Ne bir yardım ediyorlar. Ne bir işe böyle odun modun topluyorlar. Hiçbir işe yaramıyorlar.
Bunlar odun toplamaz ki. Bir tane de yatak yapmamız lazım bu arada seriden.
Toplasınlar kanka. Söyle toplasın.
Bunlar ne anlar ya? Aa bir tane daha fidan çıkmış. Fidanı da buraya ekiyorum. O da büyüsün bakalım orada. Bir de yatağa yatıyor. Kalk lan. Allah Allah. Aha. Kanka sesler geldi. Geçmiş olsun sana.
Adada şu an kimse yok kanka. Ra- tamam rahatız rahatız, sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Ben ne yapabilirim?
Boş gürültü bunlar.
Bir yemek yiyeyim. Karnım acıktı. Kalplerim bir dolsun bakalım.
Dışarı bak. Dışarısı ne kadar kalabalık.
Bakayım. Oğlum bu ne lan?
Aa, kızdırdın onu.
Bu ne lan?
Onu kızdırdın.
Aha geldi. Vallahi geldi. Düşecek düşecek. Düşürdüm.
Helal sana. Benim canım yok. Açma kapıyı. Canım yok.
Kanka harbiden sıkıştık. Ne olacak lan?
Ev çok karanlık bir de. Buraya yapmayacağım mı pencere?
Yapam yapayım dur bekle.
Oraya pencere yap. Bir de ışık lazım. Dur.
Kömürümüz var mı? Var.
Var var, hallediyorum ben.
Sen hallediyorsun mu? Okey o zaman.
Şöyle dört bir tarafa koydum. Yeterli olur şimdi.
Gelsinler.
Kanka niye getirdin? Canım yok diyorum.
Kanka. Lazım bunlar bize <laughs> lazım, gelsinler. Sırayla. Gelin.
Gel, gelsin. Hop.
Tedavi yapılır. Gel bakalım sen de.
Neyse en azından etlerini yiyeceğiz. Ne diyeyim? Da satılıyordu bunlar sanki. Aa havuç alabiliriz. Dur zombi etine. Veya patates.
Tamam onu aşağı düşürdüm.
Ne kadar var zombi eti?
Nasıl ne kadar var? Dört tane var, al.
İki tane daha lazım.
Zombi yok ki şu anda.
Sabah da oluyor.
Vallahi sıkıştık. Ama yani tek bir bloğa rağmen biz buraya ev yaptık. Burayı gerçekten güzel bir şekilde büyüttük. Devamını da getirebiliriz de. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Vallahi hiçbir fikrim yok.
Bekle. Bekle. Bana kalkanını ver. Ben bu görevi üstleniyorum. Halledeceğim.
Kanka çok zor, çok zor.
Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Dur. Şunu bir aşağı yolladım.
Al o zaman.
Ver bana kalkanı.
Al. Ya ben açım şu an, öyle söyleyeyim sana.
Ben de açım ama.
Hadi.
Halledeceğim.
Hadi seni izliyoruz oğlum.
Hadi lan. Siz mi yaman, ben mi yaman?
Helal lan. Enderman de var. Bak kit, kitledim onu, vur.
O gelmesin.
Sana odaklandı. Hareket edemiyor, bakıyorum ona. Helal lan.
Helal lan.
Onu da kes. Güzel.
Hallettik ha. Helal olsun.
Güzel. Şu ladinleri alayım ben o zaman. Hızlı bir şekilde. Bir saniye. Bunlarla basamak yapacağım. Bizim bir tane de tarım alanı yapmamız.
Al o zaman kalkanını. Bize emanet.
Ta sende kalsın o. Senin olsun şimdilik. Buraya da tarım alanı yaparız.
İyi hadi benim olsun.
Şöyle bir, iki. Buranın ortasını toprakla doldururuz, tamam mı? Toprakla birlikte burada buğdaylarımız büyür. Biz de ekmek sahibi ya da işte havuçlarımızı vesaire koyarız buraya. Toprağımız var mıydı bizim?
Bırak var, ben getiriyorum sana hemen.
Tamam, getir bakalım. Bu taraflara da normal bir alan yapacağım.
Ama koşamıyorum.
Sadece normal. Burayı da bir mob farmı ya da başka farmlar yapılacaksa onları yaparız. Biz bu alanları bir ayarlayalım da ondan sonrasına karar vereceğiz zaten topluca. Buranın içerisini de yosunlarla dolduracağım. Biliyorsun yosun üzerinde ağaç büyüyebiliyor. O yüzden toprağa gerek yok yani şu anda. Eyvallah.
Rica ederim, rica ederim bak.
Ne oldu lan? Goatman mi var evin içinde?
Evin içinde Goatman vardı. Yemin ederim çok korktum.
Kanka. Zaten <laughs> sesinden belli oldu, korktun. Oğlum Goatman bize tuzak hazırlamış lan.
Kanka. Allah çarpsın var ya, yerimden zıpladım. İnanılmaz korktum.
İnanılmaz bir olay ya.
Tipe bak. Bak bak bak.
Onun tip efsane zaten. Biraz daha yosun lazım, var mı?
Gitti kanka, evi bıraktı sonunda. Bakacağım sandıkta var mı yosun? Maalesef yok.
Hadi be.
Vallahi yok.
Bunları alabilir miyiz ya?
Dur çıkar buradan şimdi ya. Al, çıkmaya başladı bile.
Tamam, topla o zaman. Ben de fidanları getireyim. Fidanları ekmeye başlayayım. Burada ladin varmış. Açelya'mız var. Peki açelya normal olarak büyüyor mu?
Açelya yer altındaki yeşil mağaralarda çıkıyor.
Yani bak ektik ya.
Orada normal olarak büyüyor.
Burada büyümüyor mu yani?
Ha, büyür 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 büyür.
Tamam. Biraz yosun ver bana. üç dört tane yetiyor.
Al.
Hadi bakalım. Aha ben de koşamamaya başladım. Şurayı kapatalım. Ağaç yerini ayarladık. Şu tarafta ekinlerimiz olacak. Bu tarafa mob farmı yapacağız. Şu anda efsane bir şekil... Kanka son anda kapıyı kapattım lan.
Oğlum bunlar niye evin içinde doğuyor?
Yemin ederim son saniye kapıyı kapattım.
Bir şey deneyeceğim. Dur bakayım. Geç bakayım buradan.
Geçer. Bana geliyor şu an.
Tamam geçsin. Gel bakayım. Ne oldu lan, geçemiyor musun?
Aa tuzak kapısından geçemiyor olabilir.
Aa gel gel. Gel. Tamam tamam gelme gelme.
Aha tüccar doğdu lan.
Oğlum bu ev lanetli mi?
Merdiven yapıyorum. Aha düştü.
Aşağı atladı aşağı.
Bir bırak. Aa, zümrüt yok ki bizde.
Kanka herkes bizim evi ele geçiriyor. Ben anlamadım ki. Aha köylünün birisi daha değişti.
Vallahi köylüler bir enteresan.
Aha bak burada.
Tamam, ben buraya merdiven de yaptım bu arada. Buradan inçik yaparız.
Güzel bir şey satmıyor bu arada.
E, sağlık olsun o zaman. Bak buraya design merdivenimizi ayarladım.
Bayağı cool olmuş bu arada. Eline sağlık.
Tamam. Yani bugünlük bence video bu kadar olsun. Evimizi yaptık dediğim gibi, buraya tarla alanını yaptık. Mob farmı yapacağımız yer orada. Burada ağaçlarımız büyüyor. Burada zaten tek blok kazmaya devam ediyoruz. Şöyle güzel bir merdivenimiz de var hatta. Böyle çıkıp yukarıdan da bu adamızı izleyebiliyoruz. Ko- Aa o ne lan? Allah aşağıda sallanıyor.
Aa.
Dur kanka, onun acısına son verelim ya.
İnanılmaz. Öyle mi diyorsun? Aa tükürüyor.
Lan tükürüyor. Lan öldürecek, dur canım yok. Sen de git sallan.
Sen de git lan. Hiçbir şey verdin yok zaten. Neyse gel kanka. Evimizde videomuzu bitirelim bakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoya eğer ki üç bin üç bin beş yüz beğeni gelirse bu videonun ikincisini çekeceğiz ve tüm tavsiyelerinize uymaya çalışacağız. Ayrıca eklememizi istediğiniz korku yaratıkları da varsa mutlaka ama mutlaka yorumlarda söylemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Giubi'nin de kanalı açıklama kısmında. Ona da umarım abone olursunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Yeah. Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners.